Merhabalar tekrardan.
Merhabalar, merhabalar.
Evet, malzemeleri, deterjanları, süngerleri, kovaları her şeyi aldık geldik. Şimdi abla planların nedir öncelikle?
İlk önce şu kabı kaçağı mutfağa taşımak istiyorum ben.
Tamam, kalabalığımızı atıyoruz.
Kesinlikle önce aynen ortadan kalksın. Onu şu bardak yani orada tabak mamak ne varsa.
Tamam. Sonrası?
Ondan sonra kesinlikle önce bir süpürge yapmam lazım. Süpürge yapılacak çünkü süpürge olmaz.
Süpürge, okey. Şimdi 4 saate başlatacağım. Salon için kafanda ayırdığın süre nedir?
Vallahi yani salonda kafamda 1,5 saat. Çünkü yani mutfağı diye düşünüyorum ki.
1,5 saat, tamam. Orayı 2 saat ayırdın.
Aynen.
Şimdi bize dış ses sürekli olarak saniyeler geçtikçe 20 dakika kaldı, 10 dakika kaldı diye bizi geriyor.
O işte.
Haberin olsun, planlamayı iyi yaptı. Peki 3, 2, 1.
2, 1,
Yıldız ablanın temizliği başlıyor.
başlasın. Hadi bakalım.
Orta sehpa vardı. O orta sehpayı çok güzel temizlemesini, deterjanla temizlemesini bekliyorum.
Bir makas verin, makas.
Neden Kadir?
Ben bunun kollarını keseceğim, yandın. Oh. Artık sıcak oluyor.
Yıldız Hanım'ın halısı çok kirliydi. Onu güzel gene süpürüp silmesini bekliyorum.
Makas geldi Kadirciğim. Söyle bakalım nereden keseyim tulumunu?
Şu yukarıdan al.
Hayırdır? Neden soyunuyorsun?
Ben sana güvenemem. Heh, oradan al.
Al bak bunu sıkıştırıver koluna.
O ne öyle anneannemin namazlığı gibi tut. Tamam, iyi oldu.
Bir kere de lafımı dinle.
Teşekkür ederim. Ya adam modaya yön veriyor ya.
Kolun nerede kolun?
Aldım geriye ben onu, sen merak etme. Peki keseceğim ben niye o zaman ben bunu yukarısı? <laughs> Bu nasıl bir... <laughs> Tövbeler olsun. Bacağımı kesti de omzuma attı. Hele ektiğimiz şey.
Önemli olan güzel görünmen Kadirciğim.
Koşu aletinin onu fazla yoracağını düşünmüyorum açıkçası. Bir tozunu alsa zaten aşırı bir kiri de yoktu. Yağı pası falan da yoktu.
Ne yapalım şimdi?
Kadir ben koltukları yapayım. İstersen ya da camı yapayım.
Geri kalan her şey de sende Kadir.
Heh.
Yok hayır olur mu lütfen? <laughs> Hayır, bu yarışma benim.
Tamam o zaman şey. Sen koltukları süpür.
Tamam.
Sonra şu lekeli kısmı çıkartabilir misin dediler ya. Eğer silersen orayı sil, ben de cama gireyim.
Tamam.
Koltukların üzeri çok pis, çok lekeli. Özellikle içi, üzeri yani üstündekiler. Koltukları silecek ama çıkar mı, çıkartabilir mi lekeleri? İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.